İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Utku Eryılmaz. Bu videoda ise sizlere koronavirüs sonrası sinema haberlerini paylaşacağım. Bu arada şu müjdeyi vereyim sizlere. Sinema salonları artık gösterime girdi. bir Temmuz'da sinema salonları açılmıştı fakat filmler ne yazık ki yayınlanamadığı için, daha doğrusu gösterilecek film olmadığı için bir Temmuz sonrasında sinema salonları tekrar kapandı. Ardından şimdi artık sinema salonları gösterime girdi. Bir müjde daha sizlere vereyim. Başka sinema artık Samsun'da da var. Başka sinema festivali de başladı Samsun'da artık ama ne yazık ki koronavirüse denk geldiği için yeterli ilgi görmüyor. Samsun Sinema Topluluğu da sanırsam etkinlik yapmayacak. Ben Samsun Sinema Topluluğu'nda da arkadaşlarla bu konuda görüştüm ama işte koronavirüs endişeleri olduğu için etkinlik ne yazık ki yapmayacaklar. Tabii ki bu oldukça talihsiz bir durum. Ama bence sinema salonları daha bu anlamda daha güvenli diye düşünüyorum. Hani parklardan bak, şimdi çocuklarınızı parklara götürüyorsunuz, orada hiç tedbir yok. İşte kahvehanelere gidiyorsunuz. Oralarda kural yok, hiç, hiçbir tedbir yok. Dile, kahvehanelerde dileyen maske takıyor, takıyor, dilemeyen maske takmıyor ama kapalı alanlarda, özellikle A V M'lerde maske zaten zorunlu. Bilet alırken de herhalde tam bilmiyorum ama sanıyorum ki H E S kodu istiyorlar H E S uygulamasından. Onun için ben sinema salonları daha güvenli diye düşünüyorum. Bağımsız sinema salonlarında da ayrıca maske takma zorunluluğu var. Onun için ben sinema salonlarından ben hiçbir endişe duymuyorum. Sinema salonları daha güvenli diye düşünüyorum. O yüzden bence bu sinema sektörünün ayakta kalması için sinemalara gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki tedbirleri alarak, koronavirüs önlemleri alarak. Madem bu kadar koronavirüsten korkuyorsunuz, tatile gitmeyin o zaman. Çocuğunuzu alıp niye tatile gidiyorsunuz? Tatile gitmeyin. Yani. Neyse, hemen haberlerimize geçelim.
Önce Boyalı Kuş filminden başlayalım. Boyalı Kuş filmi öyle sanıyorum ki Ekim, geçen Ekim ayı, geçen yıl Ekim ayında film ekiminde vizyona girmişti ama ben maalesef gidememiştim işte. Yoğun tez çalışmalarımdan dolayı gidememiştim. Gerçi tez çalışmalarım hala şu anda devam ediyor sinemayla alakalı olarak ama gitme fırsatı, fırsatım olmamıştı. Ama çok şey kaçırdığımı düşünüyorum ama şimdi başka sinema film, sinema festivalinde gösteriliyor, o yüzden bu fırsatı kaçırmamayı düşünüyorum. En yakın zamanda bu filme de gitmeyi düşünüyorum. Yazar Jerzy Kosinski'nin kült romanı olan Boyalı Kuş ilk defa sinemaya uyarlandı. Üstelik kitabın hakkını vererek zayıf vizyon programında inci gibi parlayan film kitap gibi sıradan insanı içindeki faşistle yüzleşmeye çağırıyor demiş Olkan Özyurt. Olkan Özyurt'u ben çok sev- severim bir film eleştirmeni olarak. Kendisi gayet kaliteli bir film eleştirmenidir. Marmara Üniversitesi Radyo, Sinema, Televizyon mezunu aynı zamanda kendisi ender olan kaliteli gazetecilerimizden ve aynı zamanda film eleştirmenidir. Ne demiş bakalım bir. Ben onun görüşlerine çok değer veririm bu arada. Pandemi sürecinde sinemalar kapatılınca mecburen film eleştirilerine ara vermiştim. bir Temmuz itibariyle sinemalar açılınca bu konuda heveslenmedim değil. Fakat sınırlı sayıda açılan sinemalardaki vizyon programı o kadar zayıftı ki elim o filmleri yazmaya gitmedi. Lakin bu hafta vizyona giren yapımlar arasında öyle bir film var ki yazmazsam haksızlık olacaktır. Václav Marhoul'un yönettiği yazar Jerzy Kosinski'nin kült romanı Boyalı Kuş'un sinema uyarlamasından bahsediyorum demiş. Geçen yıl Venedik Film Festivali'nde gösterildikten sonra dikkatleri üzerine çeken film, merakla beklediğimiz yapımlardan biriydi. Bizde Film Ekimi ve İstanbul Modern'deki Oscar'ın yabancıları seçkisinde gösterilmiş, sonra da vizyon için gün saymaya başlamıştı. Pandemi başlayınca vizyonu ertelendi. Kısmet bu hafta gelmiş. Malum Kosinski'nin romanı epey tartışmalı eserlerden biridir. Otobiyografik özellikler taşıyan roman, İkinci Dünya Savaşı'nın insanlar üzerindeki yıkımını Yahudi bir çocuğun gözünden anlatır. Savaşın dehşetinden uzak tutmak için ailesi tarafından bir köye gönderilen çocuk kendisine bakıcılık yapan kadının ölmesiyle Bir basını, bir başına savaş ortamında dolaşmaya başlar, sığınacak ev arar. Sığındığı evlerde insanın karanlık yüzüyle tanışır ve dışarıdan geldiği için hep kötülüğü gittiği yerden taşı, yere taşıyan biri olarak görülür. Farklı olduğu için türü tarafından öldürülmek isteyen bir boyalı kuştur o demiş. Ee, şimdi detaylı anlatırsam video çok uzun olur. O yüzden zaten videonun şey altına kaynak linki olarak atacağım sizlere. Buradan detaylı okursunuz. Bunun dışında Václav Marhoul'a bakalım. Václav Marhoul, Çek film yönetmeni, aynı zamanda bana göre bir aktivist. Kendisinin hayranıyım aynı zamanda. Ee, Venedik Film Festivali'nde demin bahsetmiş olduğumuz gibi yetmiş altıncı Venedik Film Festivali'nde kendisi ödül aldı. Pandemi süreci nedeniyle de tabii ki film geç vizyona girdi. Yani bu hafta vizyona girdi. Bunun haricinde bir de Cumhuriyet'ten bakalım. Ben bir e, tarafsız bir yorumcu olarak hem iki mahalleden de değerlendiriyorum. Hem Cumhuriyet'ten hem Sabah gazetesinden. Yönetmen senarist Václav Marhoul'un Polonyalı yazar Jerzy Kosinski'nin tartışmalı romanı The Painted World'u sinemaya uyarlaması on bir yıl sürdü. Marhoul iki romanın telif haklarını almak için uğraştı. üç yıl boyunca on yedi adet senaryo yazdı. dört yılda projeye finansal destek aradı. Romanı sinemaya uyarlarken farklı bir dil seçtim. Yazılmış metin ve sözcükler yerine görüntü ve sesi kullandım. Bu yüzden üç yıl boyunca senaryo için çalıştım. on yedinci versiyon doğru senaryo olduğuna karar verdik. Bu zamansız evrensel bir öykü. İkinci Dünya Savaşı'na ait bir film. Prensiplerle insanoğluyla ilgili bir film. Jerzy Kosinski Boyalı Kuş'u nasıl yazdı, yazdıysa ben de filmi öyle çektim. Çok sayıda soru var. Yanıtları yok diyor Václav Marhoul. İkinci Dünya Savaşı sırasında ebeveynlerinden ayrılmak zorunda kalan Yahudi çocuk Joska, yaşlı köylü kadınla Süneviş yaşamaktadır. Köyün çocukları Joska'yı kovalarlar, yakalayıp döverler, bizonunu eziyet edip yakalarlar. Bir gün yaşlı kadın ölünce Joska korkup gaz lambasını devirir. Evde yangın çıkar, barınacak yer kal yeri kalmayınca küçük çocuk evini bulmak üzere yola çıkar. Yani burada film savaşın kötü koşullarıyla, yani kötü koşullarını tüm hatlarıyla değerlendiriyor.
İşte savaşın ne kadar kötü bir şey olduğundan bahsediyor. İşte savaşın özellikle çocuklar üzerinde olumsuz etkilerinden bahsediyor. Ve burada da ırkçılığa bir karşı duruş var aynı zamanda. Cumhuriyet Gazetesi daha detaylı olarak, daha detaylı olarak vermiş bu filmi. Evet, gördüğünüz gibi burada da filmden sahneler var. Evet, en kısa zamanda gitmek istiyorum bu filme, gitmeyi düşünüyorum. Bu film liste, bu film benim listem arasında. Biraz da piyasa sinemalarına bakalım bir. Tabii biz Avatar iki, Görevimiz Tehlike gibi filmleri biz kendi jargonumuzda piyasa sineması olarak addediyoruz. Yeni Çağ Gazetesi'ne bakalım. Avatar ikiden yeni set fotoğraflarını paylaşmış Yeni Çağ Gazetesi burada. Güncel fotoğraflar. Evet. Sanıyorum ki on yedi Aralık iki bin yirmi bir'de ne yazık ki vizyona girecek. Pandemi sürecinden dolayı çekimleri ertelendi. Eylül'de çekimleri başlıyor. Koronavirüs salgını nedeniyle pek çok yeni film çekimleri durduğu için gösterim tarihleri ertelenirken yönetmen James Cameron'a ve film belirlenen tarihte gösterimde olacağını açıklamış. yirmi bir, yirmi bir Aralık iki bin yirmi ikide vizyona girecekmiş. Tabi burada şey diyor, on yedi Aralık iki bin yirmi bir diyor ama daha da ertelemişler, iki bin yirmi ikide vizyona girecek. Güncel set fotoğrafları da aynen bu şekilde koronavirüs önlemlerini alarak filmi çekiyorlar. Burada son derece, son teknolojiyle filmi çekiyorlar. Üç boyutlu, üçüncü boyut teknolojisiyle işte filmi çekiyorlar. Görevimiz Tehlike'ye bakalım bir de.
Görevimiz Tehlike yedinin çekimleri ise Eylül ayında başlıyormuş. iki bin yirmi birde vizyonda olacak. Ne yazık ki pandemi sürecinden dolayı ertelendi. Bu pandemi süreci ne yazık ki her sektörü vurduğu gibi sinema sektörüne de ne yazık ki olumsuz yönde darbe vurdu. Zaten darbenin olumlu yönü olmaz. O olumsuz yönde etkiledi. Koronavirüsten nasibini alan Görevimiz Tehlike yedi. Çekimleri durmuştu. yirmi bir Temmuz olan vizyon filmin vizyon tarihi ertelenmişti. Eylül ayında yeniden çekilmeye başlayacak olan film on dokuz Kasım iki bin yirmi birde vizyona girecek. Bu reklamlar inşallah bizi etkilemez, yani bizi tehlikeye düşürmez telif açısından. Neyse, Görevimiz Tehlike yedinin Venedik'te gerçekleşecek olan çekimleri koronavirüs salgını nedeniyle ertelenmişti. Filmin yapım ekibinde yer alan Tony Gorney, B B C Radyo'nun bir programına katılarak ara vermiş oldukları çekimlere Eylül ayında devam etmeyi planladıklarını açıkladı. Christopher McQuarrie'nin yönettiği yeni Görevimiz Tehlike filminin üç ay içerisinde tekrar çalışmaya başlayabileceğini ve Mayıs iki bin yirmi bire kadar da tamamlanabileceğine inandığını aktaran Gorney, Eylül ayında tekrar çekime başlamayı umuyoruz. Çekimden önce Venedik'te günler geçirdik. Her şey başladığında merkez üstündeydik. Bu yüzden prodüksiyonlara ve sete ara verilmesi gerekiyordu ifadelerini kullanmış. Evet, ne yazık ki bu pandemi şimdi uluslararası çapta olan işte Mars Sinema Grubu gibi çok uluslu şirketlerin sinema salonlarını etkilediği gibi yani bağımsız sinema salonlarını daha fazla etkiledi. Kadıköy sineması gibi, işte Rex sineması gibi ki Kadıköy Rex, Rex sineması maalesef kapanmanın eşiğine gelmişti ama şimdi durumu kurtaracaklar gibi görünüyor, öyle sanıyorum. Bu koronavirüs işte Mars Sinema Grubu gibi, işte Cinemaximum gibi uluslararası çapta olan sinema salonlarını da etkiledi ama bağımsız sinema salonlarını daha da kat kat daha fazla etkiledi ne yazık ki. Onların durumu zaten daha içler acısıydı. Şimdi daha da kötü oldular. Ama neyse ki Kadıköy sineması Herhalde şu sıralar tekrar açıldı. Bu bir hani tünel, şöyle diyelim ki karanlık tünel, tünelin ardından bir ışık olarak değerlendirebiliriz. Öyle diyelim yani. Bu arada vizyondaki olan filmlere de bir göz atalım. Vizyonda hangi filmler varmış? Geçit filmi, Kızım Gibi Kokuyorsun filmi. Aa, ben bu filmi çok merak ediyorum. Bunu da hemen listeme ekliyorum. Gidilecekler listesine Boyalı Kuş, Aslan Krallığı, Şeytanın El Kitabı var. Araf dört Meryem var. Araf'ı ben seyrettim galiba, öyle hatırlıyorum. Mürit varmış. Bu çok durdurulamaz güç var. Aile toplantısını geçtiler onlar. Kalitesiz filmler. Sanat değeri tartışılan filmler onlar. O yüzden geç. Bu Kızım Gibi Kokuyorsun filmini ben çok merak ettim. Bu arada arkadaşlar fragmanı veremiyoruz. Kusura bakmayın telif nedeniyle. Telif hakları nedeniyle, yoksa telif yeriz. Kızım, evet. Kızım Gibi Kokuyorsun. Ee, Kızım Gibi Kokuyorsun filmi benim anladığım kadarıyla hani burada ırkçılığa bir karşı duruş var. Tabi izlemediğim için bir şey diyemem ama hemen özetini okuyayım size. Kızım Gibi Kokuyorsun yaşanan bir trajedinin ardından yolları kesişen Beatrice, Hevi ve İbrahim'in hikayesine konu ediyor. Genç bir kadın olan Beatrice büyük bir acı içindedir. Beatrice, on dört Temmuz iki bin on altıda gerçekleşen Nice'deki IŞİD saldırısında tüm ailesini kaybetmiştir. Ailesinin kaybıyla başa çıkmaya çalışan genç kadın babasının vasiyetini yerine getirmeyi kendisine görev edinir. Beatrice, babasının vasiyeti üzerine ailesinin cenazesini yıllar önce göç ettikleri Antakya Vakıflı Ermeni köyüne götürmek üzere yola koyulur. Antakya'ya ulaştığında Samandağ'da bir motele yerleşen Beatrice, burada kendisi gibi örgütten mustarip olan Suriyeli Hevi ile tatil için ülkesine gelen İbrahim'le tanışır.
Birbirlerinin hayatına dokunan Bitlis, Hevi ve İbrahim aralarından birinin kayıp yakınını bulmak için birlikte harekete geçer. Tabii ben bu filmi izlemediğim için tam net detaylı bir yorum yapamayacağım ama burada belli ki ırkçılığa bir karşı duruş var. Yani burada da öyle sanıyorum ki Fransız yeni dalga akımına bir gönderme var diye düşünüyorum ama ben filmi izlediğimde sizlere detaylı olarak yorum yapacağım. Bunun sözünü sizlere veriyorum. Hemen eleştirilere geçelim. Türkiye'de ilk gösterimini yedinci Boğaziçi Film Festivali'nde gerçekleştiren, sonrasında Kayseri ve Malatya Film Festivali'nde Anadolu'daki sinema seyircisiyle buluşan Kızım Gibi Kokuyorsun yeni normalleşme kapsamında sinemaların açılmasıyla vizyona girecek ilk yeni film arasında. Ben yedinci Boğaziçi Film Festivali'nde kısa bir araştırma yaptım. Yani şey, tez konum üzerine araştırma yapmıştım ama bu filme gitme fırsatım olmadı. Ama bu fırsatı kesinlikle değerlendireceğim ve gideceğim. Zira geçtiğimiz haftanın tek filmi Bay Toprak bir Şubat'ta ilk gösterimin ardından karantina döneminde pek çok açık hava gösterimi ve etkinlikte seyirciyle buluştu ve üç Temmuz günü yeniden vizyon dedi. Ama burada maalesef Samsun'da maalesef ki şimdi vizyona girdi. Pandemi süreci dolayısıyla burada bu hafta açıldı sinemalar. Tedbirler kapsamında açıldı. Söylenecek, söyleyecek söz bulamıyorum tabii ki şu anda pandemi süreci, o yüzden bir şey diyemiyorum. Boğaziçi Film Festivali'nde, Festivali'nde de gösterilmiş bu film ama benim gitme fırsatım olmadı ne yazık ki. Ama çok da şey kaçırmamışım diyorum ki. Hala ki bu yoldan dönme şansım var ve o filme gitme şansım var. O yüzden o şansı ben kesinlikle değerlendireceğim. Haberleri burada kapatıyorum. Evet arkadaşlar, her, her sektörde olduğu gibi sinema sektörü de maalesef ki darbe aldı bu pandemi sürecinden dolayı.
Ben okulları ve sinemaları parklardan ve kahvehanelerden daha güvenli olarak görüyorum. Çünkü sinemalarda güvenlik var. Ayrıca kapalı alanlarda ve A V M'lerde, A V M sinemalarında zaten maske zorunlu olacak. Ayrıca bağımsız sinema salonlarında da maske zorunlu olacak. O yüzden ben sinemaları güvenli olarak görüyorum. Zaten bilet satışlarında da koronavirüs kurallarını uygulayacaklar. İşte mesela atıyorum, tek kişilik bilet alacaksanız, sadece siz gidecekseniz yanınızda bir koltuk boş olacak veya iki kişi gidecekseniz yanınızda öyle sanıyorum ki iki koltuk boş olacak. Tam net bilmiyorum ama yani iki metre mesafe kuralını koruyorlar bilet satışı yaparken. O yüzden ben sinemaların güvenli olduğunu düşünüyorum bu açıdan. Aynı şekilde hakeza okulların da güvenli olduğunu düşünüyorum. O yüzden yeni sezonda veliler de hiçbir endişe duymasın. Okullar ve sinemalar bence güvenli. Sinemada aynı zamanda eğitim yönü olduğu için, yani insanın eğitim, eğitici yönü, şöyle anlatayım. İnsana eğitici yönü olduğu için sinema her zaman lazım. O yüzden tedbirlere uyaraktan bence sinemalara gidin derim. Öyle hani internetten kaçak korsan filmleri seyredeceğinize bu sinema kültürünü yaşatın derim. Koronavirüs işte tedbirleri, tedbirleri elden bırakmayarak, tabii ki maske takarak bu yeni normalleşmeye de artık alışmak zorundayız. Koronavirüsle de yaşamaya alışmak zorundayız. Hayatımızdan sakın ve sakın vazgeçmeyelim. Hayatımıza devam edelim ama bir taraftan da koronavirüs tedbirlerimize uyalım, tedbirlerine uyalım. Sosyal mesafe kurallarına uyalım. O yüzden ben sinemalara gidin derim arkadaşlar. Tabii tercih sizin. Okullara da aynı şekilde, okullar konusunda da endişe duymayın. Ya arkadaş, o zaman koronavirüsten endişe duyuyorsan çocuklarınla beraber tatile de gitme. Esas tatillerde koronavirüs riski var. O plajlarda maskesiz dolaştınız tabii, dolaştınız bayramlarda, o plajları doldurdunuz, kumsalları doldurdunuz, maske takmadınız, maskesiz dolaştınız kumsallarda. Orada koronavirüs riski sanki yok muydu? Daha fazla vardı. E, okula gelince mi ertelensin diyorsunuz?
Öyle yapanlar benim gözümde samimiyetsiz, onu size söyleyeyim. O yüzden bence okullar ve sinemalar o doldurduğunuz plajlardan daha güvenli diye düşünüyorum. İşte güvenlik görevlileri olduğu için zaten A V M'lere girdiğinizde ateş kontrolü yapıyorlar. E bir de zaten maske zorunlu olacak sinemaya girdiğinizde, o yüzden bir de film aralarında bir, bir de sıcak kahve içerseniz zaten koronavirüs virüs riski iyiden iyiye azalır diye düşünüyorum. O yüzden bu tabii benim görüşüm. Ona rağmen hani ben hani koronavirüs, koronavirüsten korkuyorum, kusura bakmayın bu aralar gidemem diyorsanız tabii tercih sizin, o yüzden ben bir şey diyemem. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler dilerim hepinize. Maske takmayı unutmayın. Sosyal mesafe kurallarına mutlaka uyun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.